Selamlar herkese. Balık burçları nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Yeni bir video çekmek istedim sizler için. İlişki okumasına ilişkin neler bekliyor sizi mevcut düzende diye. Umarım uyumlanırsınız. Önce bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum. Ardından size uygun mu o şekilde karar verip devam edebilirsiniz videoya. Bir tane daha çekeceğim. Balık burçları sürekli bu şefkatli bağlantılar kartı çıkıp duruyor size. <laughs> Umarım gerçekten verdiğiniz sevginin karşılığını alıyorsunuzdur. Altın tutan erkek kartı geldi. Daha çok kariyer noktasında şu anki düzende kariyer noktasına kendinizi odakladığınız, belki biten bir ilişki sonucu veya hak etmediğiniz şeyleri görmeniz ve bunun sonucu bir kaçış yolu olarak değerlendirmeniz veya hani en azından yatırım yaptığım şey ileride bana işe yarasın. Yani ilişkilere yatırım yaptığımda bunun karşılığını göremiyorum ama kariyere yaptığımda en azından deneyim kazanırım dediğiniz bir noktada kariyer kısmına odaklandığınız, yani para kazanma yolunuza veya kendinizi geliştirme yoluna odaklandığınızı görüyorum. Yani şu an biraz kariyer odaklı gidiyorsunuz. Bu da hak ettiğiniz o sevgiyi görememenizle alakalı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü şefkatli bağlantılar kartı geldi. Eğer uyumlandıysanız ve böyle bir süreç var ise devam edelim açılımınıza. Aklınızdaki kişinin hisleri ve duyguları ile. Balıklar, sizin için şu desteği kullanmak istedim nedense. Deneyeceğim. Çok güzel. Vice versa destesi. Göstereceğim, bayılacaksınız. <laughs> Şimdi aklınızdaki kişinin hislerine, duygularına bir bakalım. Okey. Şimdi öncelikle bu kişi için biraz fazlasınız gibi duruyor sevgili balık burçları. Değnek onlusu kartı geldi. Şimdi ona döneceğim ama öncelikle bu kişinin hislerine bakmak istiyorum. Bu kişi sizinle duygusal olarak Yani şöyle düşünüyor. Aslında manifestlediğim kişi bu diye düşünüyor. Yani manifest ne demek bilmeyenler için. Olumladığım, hayalimde, hayalini kurduğum. Mesela bir liste yaparsınız, dersiniz işte şöyle olsun, karakteri şöyle olsun, uzun boylu olsun, bilmem ne olsun falan. Bu kişi diyor ki tam olarak yani sizin için bu benim hayalimdeki arzuladığım, istediğim, hayatımı paylaşmak istediğim kişi diye düşünüyor duygusal olarak. Büyücü kartı. Yani manifestlediğim kişi olarak düşünüyor ve sizin için belki belli manifestler yapıyor olabilir. Sizinle iletişim kurmak istiyor olabilir. Büyücü kartı çok güzel. Şöyle de arka planı. Yani arkasında göremediğiniz kısmı gösteriyor. Öyle böyle. Masasında tüm elementler vardır. Hava, su, toprak, ateş ve ruh. Hepsi ruh için bütünleşir aslında. Bu da arkasında bıraktıkları. Peki sizin duygularınıza baktığımda da şunu görüyoruz aslında. Tılsım beşlisi, yani enerjisel olarak, duygusal olarak eksik bırakılmış. Yani duygu eksikliği, sizi mahrum bıraktığı o sevgiyi düşünüyorsunuz. Bakın burada dışlanmışlık. Yani bana vermedin, ben de burada bu perişan haldeyim. Duygusal olarak beni nelere şey yaptın diye. O karşıda hayalperestlik hala. Arkasında da böyle yine dertli bir şekilde balık burçlarını perişan ettiği bir durum görüyoruz. Şimdi eylemsel olarak baktığımda da ya bir şeyler yapmış, tamam mı? Yani hani mesela atıyorum sizi engellemiş, ilişkiyi bitirmiş veya ilişkiniz için hani egosunu kullanacağı bir şey yapmış. Bir zafer kazandığını düşünmüş ama yani hani o kazandığı zafer de onu hiç memnun etmemiş. Yani burada da hani ben enerjimi harcadım bu şeyi bitirmeye veya bir ilişki bitmişliği görüyorum sanki, nedense böyle bir enerji aldım veya biten bir şeyler var, tükenen bir şeyler olabilir. Ya bu uğraştığım şey ama yani ne kazandım, yani hani ne, bana ne kattı diye düşünüyor. Yani hani ben bunu yaptım ama hani bir şey de kazanmadım, mutlu da olmadım dediği bir enerji içerisinde. Şöyle arkasına bakın yani. Hiç mutlu değil enerjisel olarak. Peki size baktığımda neler görüyorum? Sizde de değnek ikilisi. Evet, aynen. Değnek ikilisi kartını görüyorum. Yani artık önünüze bakmak için bir karar vermek istiyorsunuz. Yani o keşfe çıkmak istiyorsunuz. Belki başka seçeneklere bakmak istiyor olabilirsiniz. Veya o kararı verip o sarayın dışına çıkmak. Yani dünyayı keşfetmek. Artık hani tamam burada olmayan bir şeyler olabilir veya yürümeyen bir şeyler olabilir. Ancak ben yoluma bakmak istiyorum. En azından bunu içsel olarak istiyorum. Yani o keşfe gitmek istiyorum. Belki başka seçenekleri değerlendirmek istiyorum dediğiniz bir şey. Henüz istiyorsunuz sadece. Yani bir eyleme geçme durumunuz yok ama ancak yani hani şey böyle sarayın dışına, burada bu içerideki hali. Şöyle sarayın dışına bakıyorsunuz. İki değneğe tutulmuşsunuz işte.
Hani çıksam şöyle olur, çıkmasam, bunu birazcık böyle analiz ettiğiniz bir süreç içerisindesiniz. Sonra değnek üçlüsünde zaten eyleme geçer. Peki tavsiye olarak size ne veriyor diye baktığım zaman İmparator kartı diyor ki sen zaten hani o dünyayı elinde tutan, o ülkeyi elinde tutan kişi sensin. Yani hani kendi burada işte dedik ya sarayın içerisinde. Hani o krallığı elinde tutan kişi sensin. Biraz hakimiyet enerjisine geç. Yani artık olayların hakimiyetin eline al. Bu kişi sana yazar belki. Şimdi ona bakacağız zaten detaylı olarak. Bu kişi seninle iletişime geçmek isteyebilir. Bağlantı kurmak isteyebilir seninle. Birçok şey isteyebilir. Ancak hakimiyet artık senin elinde olmalı. Yani hani tamam hemen geldi. O tamam o senin, ben de seni çok özlemiştim. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani. Hani Adil Yıldırım diyor ya, <laughs> biraz demlensin orada. Aynen o modda olmanız lazım. Yani enerjisel olarak baktığımda bakın krallığa hakim eden sizsiniz. Hakimiyet gösteren sizsiniz. Bu enerjiyi içinizden çıkarmanız lazım. Yani evet hakimiyet bende, güç bende. Ve ben bunu şey yapıp yönüme bakmalıyım artık. Hani önüme bakmalıyım dediğiniz bir nokta. O kişi gelirse gelir, gelmezse gelmez. Bunun bir önemi yok sizin için. Siz artık o geldiğinde veya gelmediğinde o hakimiyet enerjisini elinizde tutmanız lazım. Yani o kişi geldiğinde yine sizi elinde oynatabilir. Yani diyebilir ki işte döndüm ama aslında emin değilim. Siz şey diyeceksiniz, emin değil misin? Peki o zaman ben başka seçeneklerle devam edeyim. Örnek veriyorum. Veya işte hani emin değilsen o zaman emin olduğun zaman görüşelim gibi. Yani hani hakimi siz nereye yönlendirirseniz bu ilişki oraya gidecek. Öyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişiyle süreç böyle ilerleyecek. Bu kişiye fazlasınız dedim. Neden? Çünkü bakın yani hani taşıyamayacağından fazla yük taşımak. O kişi için biraz fazla geliyorsunuz. Yani hani sizi kaldıramayacağını düşünüyor olabilir. Tabii bu süreç bitmek üzere. Yani bir ağır bir dönem geçebilir. Belki hani farklı şeylere odaklanabilir. İşte ailesiyle alakalı problemler vardır. Kariyer, klasik. Klasik neden? Yani hani sanki kimsenin ailesiyle alakalı problemi yok. Kimsenin sanki işle, kariyerle, parayla alakalı derdi yok gibi. Hani nedense ben buna sinirleniyorum. Yani bunu biraz açacağım zaten değnek onlusu kartını. Ama şey gibi böyle düşünün. Burada işte benim problemlerim var, sorunlarım var işte böyle falan. Hani bu kafada yine böyle bir sürü geçiştirme durumu. Tabii neredeyse vardı artık. O yol bitmek üzere. Yani bu bahaneler bahaneler de artık bitmek üzere. Bununla alakalı bir genişletme kartı seçmek istiyorum. Yani hani ne yaptım? Bir şeyler yaptım burada. Yani bu değnek onlusu nereye kadar gider, ne olur?
Çok güzel resmetmişler. Ya biraz şu modda açıkçası. Bir dönüşüm, ölüm kartı geldi. Ölüm kartını da ne güzel şey yapmışlar. Bakar mısınız? Yani ölüm kartı aslında bir bitiş simgelemez her zaman. Bir dönüşümü simgeler. Yani orada bitmesi gereken şey zehirli olanın atılmasıdır. Zehirli olan sizin ilişkinizse onun bitmesi veya oranın içerisinde bazı davranışlarsa onun bitmesi veya dönüştürülmesi. Ama bunu dönüştürme konusunda pasif. Kılıç sekizisi. Bakın orada oturuyor kişi. Şimdi arkasına baktığınızda burada kartın arkasında gözüküyor. Yani o ip açılmayacak bir ip değil. Kılıç sekizi şey diyor yani ben buradan nasıl çıkacağım, kurtulacağım, aman Allah'ım beni birisi kurtarsın falan. Bu modda. Ama hani o açılmayacak ya da kurtarılmayacak öyle abartılacak bir durum yok ortada aslında. Sadece o kadar zihinsel olarak yorgun hissediyor ki oradan çıkamayacakmış gibi. Eli kolu bağlı durumda. Yani hissel olarak. Bu yüzden de o dönüşümü yapamıyor. Yani ilişkinin bir dönüşüme ihtiyacı var. Örneğin işte zehirli olan davranışlar. Çok gitgelli birisi olabilir bu kişi. Örnek veriyorum. Veya böyle hani bir şeylere karar veremeyen, size istediğinizi veremeyen, beklentilerinizi karşılayamayan bir kişi olabilir baktığım zaman. Yani bu da şunu gösteriyor aslında, yani hani sizin eksik bırakılmanızın sebebi birazcık da bu. Yani yönlendirilmeye açık birisi. Arkadaşlar onu yönlendiriyor olabilir, çevresinde duyduğu şeyler yönlendiriyor olabilir. Baktığım zaman bu şekilde bir durum görüyorum. Üçüncü kişi etkisi çıktı. Çünkü kupa üçlüsü. Yani üçüncü kişilerin etkisi. Belki arkadaşlar, belki çevresindeki diğer kişilerin. Bu etkilerden dolayı biraz böyle hani gaza da geliyor olabilir. Hani eli kolu bağlı hissetmek. Çıkamıyor oradan bir türlü. Halbuki o ip hafif gevşetse zaten oradan çıkabilecek. Hani öyle aman da ben buraya hapsoldum gibi bir durum söz konusu değil ama bu kişi bir kurtarıcı bekliyor. Yani zaten After Tarot'ta da birisi gelir, bir şövalye gelir, bu kişiyi kurtarır. Yani biri beni kurtarsın, ben bu kararı almayayım, ben bunun için uğraşmayayım. İşte mesela atıyorum askıda kalan bir ayrılık veya adım atma süreci varsa sizden bekler. Hani bu kişiden bir adım gelecek gibi durmuyor şu anda. Yani beklesin de beklesin. Ama gelsin işte benim için uğraşılsın, benim için şey yapsın. Yani sen peki bu ilişki için ne yapıyorsun? Gerçekten ne yapıyorsun yani? Ne yapıyorsun? Soralım bu ilişki için. Öyle hayal aleminde gizliyorsun, illüzyonlar kuruyorsun, beklentilerinizi. Ya şey diyor işte o da olsun, bu da olsun, şu da olsun. Sonunda hiçbir şey elde edemiyor. Beklentiler hayal kırıklığına uğruyor ve hayal kırıklığına uğratıyor insanları. Yani sizi hayal kırıklığına uğratıyor aslında. Yani çok hayal aleminde gezen, Neptünyen, işte böyle şey, bir türlü bir şeye karar veremeyen, çok illüzyon içerisinde bir karakter görüyorum burada. İlişki için ne yapıyor? Seçmeye çalışıyor bir şeyleri. Önceliklerini belirlemeye çalışıyor. Bu ilişki benim hayatımın neresinde onu düşünmeye çalışıyor.
Ya şu an çok böyle havada kalmış bir şeyler. Yani hani ilişki atıyorum ne ayrıldınız ne ayrılmadınız gibi bir durumsa sizin ayrılmanızı bekliyor. Veya işte bir sorun var, çözülmesi nasıl, ne çözdünüz ne çözemediniz ama arada bir gerginlik var. Sizin çözmenizi bekliyor gibi. Sizin adım atmanızı bekliyor. Yani bu kişiden şu anlık bir adım gelecek gibi durmuyor sevgili balıklar. Şimdi bir melek kartı seçeceğim size bir rehberlik etsin diye. Hani bakalım neler diyecek bu ilişki hakkında size. Bilgelik kartı geldi. İçindeki bilgeyi dinle. O bilgelik sende var diyor. Çok güzel bir kart. Senin sessiz ve bilgi olan parçan doğru yolu biliyor demiş. Bir tane de ışık kehanet kartlarından seçelim bakalım hani. Yani çünkü bekle bekle insan sıkılır yani. Erdik mi? Bu nedir yani? Hani. Işık konseyi, ilahi düzen. Yani ilahi düzen aslında şöyle diyeyim. Çok güzel renkleri var bu arada. Işık işçileri, o hani görünmez koruyucular deriz ya, onlar aslında sizin yanınızda. Neye inanıyorsanız sizi destekleyen ruhlar var. Yani enerjisi olarak sizi destekleyen ışık işçileri var. Bunların sizin yanınızda olduğunu, evrenin aslında ışığının sizin yanınızda olduğunu unutmayın. Çünkü bu kişi bir şeylere karar vermeye çalışıyor. Çok hayal aleminde geziyor. Beklentilerini farklı, yani o nerede, siz neredesiniz? Böyle kafasında çok farklı şeyler kurmuş. Farklı dünyalarda, farklı kafalarda. Sonra da diyor ki niye hayal kırıklığına uğradım? <laughs> Yani şimdi ne diyeyim burada? Sen böyle olmayan şeylerin hayalini kurmuşsun. Kafana göre bambaşka yerlerdesiniz yani. Hani olur ya böyle bir sürü ben şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ortada bir gerisine eylemsel olarak bir şey beklersin. Çok basit bir şey yapsın, mutlu olacaksın yani. Onu yapmaz bir türlü. Ne anladım o zaman yani? Gerçekten bu kafada. O yüzden o bunlarla uğraşa dursun. Sizin yanınızda, yani evren sizin yanınızda, onu söyleyeyim sevgili balıklar. Işık olsun, şifa olsun. Ama şu an yani şeyi de sormak istedim yani. Bu kişiden bir adım gelir mi? Yani onu da yine tekrar söyleyeyim. Şu an hiç gelecek gibi durmuyor ama. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Gelecekse de aşırı yavaş gelecek. Yani bu kişiden böyle hızlı hemen benim için uğraşsın şunu. Yani bir adım bekliyorsanız, iletişimsizlik varsa hemen bir adım gelmesini beklemeyin. Yani gelecek olabilir ancak bu çok yavaş gelecek. Yani hani böyle neden ama hani iyi yanını da söyleyeyim size. Sebebi de sağlam bir adım atmak istiyor. Yani diyor ki yazdım sonra nereye varacak, yine aynı sorunlar. Ne var bu konu? Ha, o yüzden şey diyor yani ben bu kişiye sağlam bir teklif yapabilecek miyim? Ya da ben değiştim mi? Ben buna ne sunabileceğim bu kişi? Yine aynı şeyleri mi yaşayacağız? Ben bunu istemiyorum. O yüzden sağlam, düzgün, karşıdakini tatmin edecek bir adım atmak istiyorum dediği bir şey. Bir adım gelecek ancak bu adım biraz yavaş olacak. Şu anlık süreçte enerjiler böyle görünüyor. İlahi sistem sizin yanınızda sevgili balıklar. O yüzden enerjiniz her zaman güçlü bir şekilde, yani onu korumaya çalışın. Ve sistemin sizin yanınızda olduğunu unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.